Fareli Köyün Kavalcısı. Bir zamanlar Hamelin adlı bir köyü fareler basmış. Her yerde o kadar çok fare varmış ki köy halkı yemek kaplarına, banyolarına, hatta yataklarına girip çıkan farelerle bir türlü baş edemiyorlarmış. Köyün muhtarı köyü bu dertten kurtarmak için ne yapacağını bilemiyormuş. Sonunda ortaya büyük bir ödül koymuş. Fareleri yok edene verecekmiş bu ödülü. Bir gün bir adam gelip şansını denemek istediğini söylemiş. Elinde kaval olan tuhaf bir adammış bu. Bu adam kavalını öttürmeye başlamış. Kaval sesini duyan fareler birer birer deliklerinden çıkmış. Adam bir yandan kavalını üflerken bir yandan da yürüye yürüye köyden uzaklaşmış. Tabii onu takip eden fareler de onunla birlikte gitmişler. Kavalcı köye dönmüş ve muhtardan ödül olarak konan parayı istemiş. Muhtar, "Ne parası?" demiş. "Alt tarafı bir kaval çaldın. Bunu herkes yapabilirdi." Kavalcı çok kızmış. Muhtara bir ders vermek için ne yapacağına da hemen karar vermiş. Kavalını eline alıp öttürmeye başlamış. Bu kez çok farklı bir melodi tutturmuş. Az sonra köyün bütün çocukları bu melodinin etkisiyle kavalcının peşine takılmışlar ve gözden kaybolmuşlar. Köyün muhtarı yaptığından dolayı çok pişman olmuş. Hemen bir arabaya atlayıp onları izlemeye çalışmış. Ama kavalcı ve çocukların gittiği yeri bir türlü bulamamış. Köylüler çocuklarını bulmaktan tam umudu kesmişken köyde bir çocuğun kaldığını fark etmişler. Bu çocuk sakat olduğu için ötekilere yetişemediğinden köyde kalmış. Çocukların girdiği mağaranın önüne gidip kavalcının kavalını çalmış. Çocuklar onun sesini duyup ortaya çıkmışlar. Sonunda bütün çocuklar evlerine dönmüşler.
Muhtar kavalcının parasını hemen vermiş ve bir daha da verdiği sözleri tutmamazlık etmemiş.